Oxijen T V ekranlarından iyi akşamlar, merhabalar efendim. Saatlerimiz on dokuzu gösteriyor. Günün gelişmeleriyle karşınızdayız. Ancak günün gelişmelerine geçmeden önce haber başlıklarından bazılarını getirelim ekranlarınıza.
Düzce'de okullarda eğitim öğretim faaliyetlerinin düzenli olarak sürdürülebilmesi için İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından okullarda gerekli tüm tedbirlerin alındığı, öğrencilerin ve tüm eğitim çalışanlarının sağlığı için denetimlerin aralıksız devam edeceği bildirildi. Düzce AK Parti İl Başkanı Mustafa Keskin geçtiğimiz günlerde Ankara'da gerçekleştirdiği ziyaretler ve temaslar sonucunda Düzce ve ilçelerine kazandırılan hizmetleri kamuoyu ile paylaştı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, idari sulh usulü sistemini rahatlatacak bir yenilik olacağını söyledi. Vatandaşımızın kamu ile uyuşmazlıklarında mahkeme mahkeme dolaşmadan dilekçeler, başvurular, dosyalar arasında vakit kaybetmeden hakkına kavuşmasını istiyoruz. Yakında her ilde sulh komisyonlarını devreye alıyoruz dedi. Düzce'de son zamanlarda sıklıkla yaşanan su sorunu için önemli bir adım atılıyor. Şehrin altyapısından kaynaklı içme suyu sorununu köklü çözüme kavuşturacak olan içme suyu projesinde isale hatlarındaki asbestli boruların değiştirilmesi için ihaleye çıkılıyor. Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan katıldığı bir nikah töreninde genç çiftten altı çocuk isteğinde bulunarak Allah size altı tane sağlıklı, sıhhatli çocuklar nasip etsin dedi. Yunanistan'ın Girit adasında meydana gelen depremden etkilenen ülkeler arasında Türkiye'de yedi milyon evin sigortasız olduğu belirlendi. Uzmanlar olası depremde mağduriyetlerin hızla giderilmesi açısından vatandaşları evlerine deprem sigortası yaptırmaları konusunda uyardı. İl Genel Meclisi Gençlik, Spor ve Turizm Komisyonu Fakıllı Mağarası'nın turizm altyapısını araştırdı, inceledi ve hazırladığı raporu meclise sundu. Akçakoca'da pitbull dehşeti yaşandı. beş yaşındaki bir çocuk pitbull cinsi köpeğin saldırısına uğradı. Alaz İlhandi adlı kız çocuğunun saldırı sonrası yaralanan kulağına üç yüzün üzerinde dikiş atıldı.
Bitexen Düzce Spor Türkiye Kupası ikinci tur maçında dün akşam İçel İdman Yurdu Spor'la karşı karşıya geldi. Temsilcimiz normal süresi ve uzatma dakikaları bir bir sona eren maçı atılan penaltılar sonucu kazanarak üçüncü tura yükseldi. Ayrıntılar ve daha fazla haber için Oxijen T V Ana Haber başlıyor.
Sevgili izleyenler, Covid on dokuz salgınının etkisinin devam ettiği bu süreçte Düzce'de okullarda eğitim öğretim faaliyetlerinin düzenli olarak sürdürülebilmesi için Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından okullarda gerekli tüm tedbirlerin alındığı, öğrencilerin ve tüm eğitim çalışanlarının yine sağlığı için denetimlerin aralıksız olarak devam edeceği bildirildi.
Milli Eğitim Bakanlığı ve T S E arasında imzalanan eğitim kurumlarında hijyen şartlarının geliştirilmesi ve enfeksiyonu önleme işbirliği protokolü çerçevesinde yeniden Okulum Temiz belgesiyle belgelendirilen Düzce'deki okullarda öğrencilerin ve eğitim çalışanlarının sağlığa uygun ortamlarda eğitim öğretim faaliyetlerinin devam ettirilebilmeleri için her türlü önlem alındığı, düzenli olarak dezenfeksiyon çalışmaları yapıldığı kaydedildi. İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nden verilen bilgide müdürlük tarafından okullara öğretmen ve öğrencilerin kullanımı için maske ve dezenfektan, yine okullarda gerekli hijyenin sağlanması için temizlik malzemesi alınarak dağıtımın gerçekleştirildiği belirtildi. üç yüz yirmi bir resmi ve özel okulda yetmiş bin otuz yedi öğrencinin uygun sağlık koşullarında maske, mesafe ve hijyen kuralları çerçevesinde öğrenimlerine devam ettiği bildirilirken, vaka ve yakın temas nedeniyle yüz yüze eğitime ara verilen okul bulunmadı. Şu anda salgın ortamında en güvenli ortamın okullar olduğu ifade edildi. Yapılan açıklamada öğrencilerimizin geleceği ve yüz yüze eğitimin aralıksız devam edebilmesi için okul dışı ortamlarda da vatandaşlarımızın, velilerimizin maske, mesafe ve hijyen kurallarına uymaları, aşı olmayan vatandaşlarımızın uzmanların uyarılarını dikkate alarak aşı olmaları büyük önem arz etmektedir. Salgın döneminde en güvenli ortam okullarımız, öğrencilerimiz okullarında güvendeler ve mutlular denildi.
Düzce AK Parti İl Başkanı Mustafa Keskin geçtiğimiz günlerde Ankara'da gerçekleştirdiği ziyaretler ve temaslar sonucunda Düzce ve ilçelerine kazandırılan hizmetleri kamuoyu ile paylaştı.
AK Parti Düzce İl Başkanı Mustafa Keskin Ankara'da bakanlıklar ve genel müdürlüklere ziyaretler gerçekleştirdi. Düzce'miz ve kıymetli vatandaşlarımız için durmadan yorulmadan çalışmaya devam edeceğiz diyen Keskin, bakanlıklarla yapılan görüşmelerin ardından Düzce ve ilçelerine kazandırılan hizmetleri paylaştı. İl Başkanı Keskin, Çevre ve Şehircilik Bakanımız Murat Kurum'un talimatı ile altı milyon T L civarında ısınmadan kaynaklı meydana gelen hava kirliliğini önlemek amacıyla dar gelirli ailelerimize ısınma amaçlı destek projesi başlatıldı. Proje hazır olduğunda Sayın Bakanımız Düzce'de projenin açılışını gerçekleştirecek dedi.
İçişleri Bakanlığımız tarafından da Çilimli Belediyesi ile Beyköy Belediyesi'ne yurt dışı kaynaklı proje kapsamında itfaiye aracı programı alınmış, gerekli takipleri yapılacak olup belediyelerimize kazandıracağız diye konuştu. AK Parti İl Başkanı Keskin, Tarım ve Orman Bakanlığı, Gençlik ve Spor Bakanlığı ile yapılan görüşmeler neticesinde altı Temmuz'da meydana gelen sel felaketinden kaynaklanan çiftçilerimizin zararlarına karşılık gelecek bir milyon T L civarında ödeneğin bu hafta çiftçilerin hesaplarına yatırılacağını duyurdu. Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından da köylere yapılacak yüz adet basketbol potasının kurulumu sağlanacak dedi.
Sevgili izleyenler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan idari sulh usulü sistemini rahatlatacak bir yenilik olacağını söyledi. Erdoğan, vatandaşımızın kamu ile uyuşmazlıklarında mahkeme mahkeme dolaşmadan dilekçeler, başvurular, dosyalar arasında vakit kaybetmeden hakkına kavuşmasını istiyoruz. Yakında her ilde sulh komisyonlarını devreye alıyoruz dedi.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Beştepe Millet Kongre ve Kültür Merkezi'nde düzenlenen yirmi dördüncü dönem Adli Yargı Hakim ve Cumhuriyet Savcıları Kura Töreni'nde konuştu. Erdoğan, İcra konularını aile hukuku alanında çocukla kişisel ilişki kurulmasından tamamen çıkaracağız dedi. Erdoğan, bunun yerine mağdur hizmetleri mekanizmalarını tesis ederek çocuğun üstün yararını hakim kılacağız. Vatandaşımızın kamu kurumları ile olan işlerinde öngörülebilirlik ve hukuk güvenliğini artıracak yeni adımlar atacağız dedi. Erdoğan bu kapsamda idari sulh usulü sistemi rahatlatacak bir yeniliğimiz olacak vatandaşımızın kamu ile uyuşmazlıklarında mahkeme mahkeme dolaşmadan dilekçeler, başvurular, dosyalar arasında vakit kaybetmeden hakkına kavuşmasını istiyoruz. Yakında her ilde sulh komisyonlarını devreye alıyoruz dedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, bugün bir hakime düşen yıllık dosya sayısı adli yargıda yedi yüz dokuz, idari yargıda dört yüz sekizdir. İş yükünde son on yılda yüzde otuz sekizlik bir düşüş sağlandığını görüyoruz. Bu oranı daha aşağılara çekecek alternatifler geliştiriyoruz değerlendirmesinde bulundu.
Ve Düzce'de son zamanlarda sıklıkla yaşanan su sorunu için önemli bir adım atılıyor. Şehrin altyapısından kaynaklı içme suyu sorununu köklü çözüme kavuşturacak olan içme suyu projesinde isale hatlarındaki asbestli boruların değiştirilmesi için ihaleye çıkılıyor.
Düzce Belediye Başkanı Faruk Özlü'nün girişimleriyle Düzce'de üst yapı çalışmalarının yanı sıra altyapı çalışmaları için de önemli adımlar atılıyor. İsale hatlarının değiştirilmesi ve yeni su tutan regülatörlerin yapılması için D S İ ve İller Bankası aracılığıyla yürütülen çalışmalar sonuç verdi.
Düzce Merkez İçme Suyu Tesisleri yapım işi kamu ihale kanununa göre açık ihale usulü ile ihale edilecek. İhale D S İ beşinci Bölge Müdürlüğü tarafından yirmi bir Ekim Perşembe günü saat onda yapılacak. Yapılacak yeni tesislerle birlikte Su ve Kanalizasyon Müdürlüğü'nün de yükü hafifleyerek Düzcelilere daha kaliteli ve sağlıklı suyu kesinti olmadan verilebilecek. D S İ ve İller Bankası ile koordineli bir şekilde çalışma yürüten Düzce Belediyesi, ihalenin yapılmasının ardından içme suyu hatlarını tamamen değiştirerek arıza sayısını minimum seviyeye indirecek.
Evet, Bolu'ya çevirelim kameralarımızı. Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan katıldığı bir nikah töreninde genç çiftten altı çocuk isteğinde bulunarak Allah size altı tane sağlıklı, sıhhatli çocuklar nasip etsin dedi.
Bu güzel mekana teşrif buyurduğunuz için hepinize şükranlarımı, teşekkürlerimi sunuyorum. İyi ki varsınız.
Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, kentin tanınmış ailelerinden Serkan Üsküp ile Ahsen Koç'un nikah törenine katıldı. Genç çiftin nikahını kıyan Özcan, gelin ve damadı tebrik ettikten sonra çiftlere çocuk tavsiyesinde bulundu. Son günlerde sığınmacılara yönelik söylemleriyle kamuoyunda gündeme gelen Özcan, nikah töreninde yaptığı konuşmada bizi kendi memleketimizde azınlık durumuna düşürmeyin. Allah size altı tane sağlıklı, sıhhatli çocuk nasip etsin. Bana da altı tane torun nasip etsin dedi.
Biz çocuk sayısına karışmıyorduk prensip olarak. Sayın Erdoğan karışıyordu ama son zamanlarda o kadar çok dışarıdan gelen var ki ipini kopartan Türkiye'ye geliyor. Bizi kendi memleketimizde azınlık durumuna düşürmeyin. Allah size altı tane sağlıklı, sıhhatli çocuk nasip etsin. Allah bana da altı tane çocuk torun nasip etsin, doğru.
Evet, Yunanistan'ın Girit Adası'nda geçtiğimiz günlerde meydana gelen depremden etkilenen ülkeler arasında Türkiye'de yedi milyon evin sigortasız olduğu belirlendi. Uzmanlar olası depremde mağduriyetlerin hızla giderilmesi açısından vatandaşları evlerini deprem sigortası yaptırmaları konusunda uyardı.
Yunanistan'ın Girit Adası'nda meydana gelen altı büyüklüğündeki depremden etkilenen ülkeler arasında Türkiye'de yer aldı. Uzmanlar tarafından ülkede büyük bir deprem ihtimali öngörülürken Doğal Afet Sigortaları Kurumu verilerine göre yedi milyon yedi yüz doksan üç bin ev deprem sigortası yaptırmadı.
Birinci derece deprem bölgesi olan Marmara bölgesinde yüzde otuz iki nokta beşlik kesim evlerini deprem sigortası halen yaptırmadı. on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yedi nokta dört büyüklüğündeki Marmara depreminden etkilenen Sakarya'da sigorta şirket sahibi olan Ali Esen, vatandaşları evlerini deprem sigortası yaptırmaları konusunda uyardı. Esen, yıllık yaklaşık iki yüz altmış liraya mal olan sigorta ücretiyle evlerini sigortalatmayan vatandaşları en kısa sürede sigorta yaptırmaya davet etti.
Depremin bir doğa olayı olduğunu unutmamamız gerekiyor. Ya bugün Yunanistan'da oldu, yarın Sakarya'da olacak ki en çok İstanbul depremini bekliyoruz malumunuz. İstanbul depremini beklerken İstanbul'da olmayacak, yine Sakarya'da olacak. Biz buna, depreme nasıl hazırlıklı olabiliriz? Önemli olan bu benim açımdan.
Son günlerdeki D A S K verilerini açıklayan sigorta şirket sahibi Ali Esen, deprem riski taşıyan bir ülkeyiz. Yunanistan'da meydana gelen deprem sonucu biz sigorta şirketleri olarak telefonlarımız kilitlenir duruma geldi. Haberi duyan vatandaşlarımız tarafından yoğun bir ilgiyle karşılaştık dedi.
Malumunuz on yedi Ağustos Türkiye için gerçekten bir milat. Yani bir milat diyoruz. Deprem öncesi hayatımız ve deprem sonrası hayatımız. Yani milattan önce, milattan sonra. Bugün Türkiye'de özellikle Marmara depreminden sonra malumunuz beton kalitesi mükemmel hale geldi. Artık binalarımız denetlenebilir hale geldi. Türkiye'de en büyük sıkıntı Sakarya içinde, İstanbul içinde. Eski yaşlı yapı stoğumuz var. Bunların derhal yetkililer tarafından elden geçirilip bir an önce bu binaların boşaltılması, olası bir depremde içinde insanların kalmaması lazım.
Meydana gelen depremler sonrasında tedbir almanın bir önemi olmadığını belirten Esen sözlerini şöyle noktaladı.
Türkiye geneline seslenmek istiyorum. Deprem sigortası da bir deprem tedbiridir. Yani siz evinizi depreme karşı, yangına karşı, her şeye karşı bir teminat satın alacaksınız. Deprem sigortası bir vergi değil kesinlikle. Nasıl bir arabanızı sigorta ettiriyorsanız evinizi de sigorta ettireceksiniz. Ama alınması gereken tedbirlerin başında her zaman söylüyorum, deprem sigortası vatandaşlarımızın yaptırması gerekiyor.
İl Genel Meclisi Gençlik Spor ve Turizm Komisyonu Fakıllı Mağarası'nın turizm altyapısını araştırdı, inceledi ve hazırladığı raporu meclise sundu.
İl Genel Meclisi'nin Ağustos ayı toplantılarında komisyona havale edilen Düzce'nin tanıtımında önemli değere sahip Akçakoca Fakıllı Köyü sınırları içerisinde bulunan Fakıllı Mağarası'nın turizm altyapı çalışmaları hakkında araştırma ve inceleme yapılarak meclise bilgi verilmesi talebi gündeme gelmişti. Konuyla ilgili olarak Gençlik, Spor ve Turizm Komisyonu'nun hazırladığı rapor Eylül ayı beşinci bileşimde meclise sunuldu. Raporda yapılan araştırma ve inceleme sonucunda Fakıllı Mağarası'nın Ankara Kültür ve Tabiat Varlıkları Koruma Kurulu'nun kararı ile birinci derece doğal sit alanı olarak tescillendiği mağaranın turizme kazandırılması amacıyla bir firma tarafından iki bin yedi yılında projesi tamamlanarak Kocaeli Kültür ve Tabiat Varlıkları Koruma Bölge Kurulu tarafından onaylandığı belirtildi.
Ayrıca raporda bütçe imkanları doğrultusunda ve projeye bağlı kalınmak şartıyla Köylere Hizmet Götürme Birliği tarafından işin köylü katkısıyla yapılması benimsenerek ve işe başlanarak tamamlandığı, gelen ödenekle çevre düzenleme işinin birlik tarafından yapıldığı kaydedildi.
Akçakoca'dan bir haberle devam edelim. Sevgili izleyenler, Akçakoca'da pitbull dehşeti yaşandı. beş yaşındaki bir çocuk pitbull cinsi köpeğin saldırısına uğradı. Alaz İlhande adlı kız çocuğunun saldırı sonrası yaralanan kulağına üç yüzün üzerinde dikiş atıldı.
Akçakoca Orhan Gazi Mahallesi'nde beş yaşındaki minik Alaz İlhande evlerinin karşısındaki evin bahçesinde pitbull saldırısına uğradı. Komşuları tarafından köpeğin ağzından zorla alınan Alaz, Bolu İzzet Baysal Üniversite Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Tedavi sonrası evine dönen aile bu olayın herkese ibret olmasını ve pitbulllara karşı dikkatli olunmasını istediler. Baba Sinan İlhan de yaptığı açıklamada hukuken gerekli mercilere gittik, sonuna kadar da adaletin peşindeyiz, şikayette bulunduk, bizim yaşadıklarımız kimsenin başına gelmesin dedi.
Köpek birden saldırıyor işte üstüne. Yabancı gördüğü için çocuğu. Olay o şekilde gerçekleşiyor. Komşumuzun oğlunun yani o anda geçmesi bizim için büyük şans. O müdahale ediyor. Bayağı bir bir arbede oluyor orada. Çok şükür ki elinden alıyor köpeğin. Yaklaşık dört saat kadar bir ameliyat geçirildi. üç yüz üç yüz elli yakın bir dikiş var kulağında. Doku kaybı var biraz. O yüzden e, psikolojik olarak da zaten bayağı bir sıkıntı. Sonuna kadar adaletin peşindeyiz inşallah. Şikayette bulunduk. Bizim başımıza geldi, en azından kimsenin başına gelmesin. Bu şekilde e, bir baş süreç başlattık. Bakalım önümüzde ne olacak.
Ve Düzcespor, Düzcespor cephesinden güzel haberler geldi. Biteksan Düzcespor Türkiye Kupası ikinci tur maçında dün akşam İçel İdman Yurdu Spor'la karşı karşıya geldi. Temsilcimiz normal süresi ve uzatma dakikaları bir bir sona eren maçı atılan penaltılar sonucu kazanarak üçüncü tura yükseldi. Taraftarlardan yapılan çağrıda ise Düzce protokolüne seslenerek lütfen maçlara gelin, birlikte olursak şampiyon oluruz denildi.
Temsilcimiz Biteksan Düzcespor yedek ağırlıklı çıktığı maçta İçel İdman Yurdu Spor'la karşı karşıya geldi. Normal süresi ve uzatma dakikaları bir bir sona eren maçı penaltılarda altı yedi alan Biteksan Düzcespor üçüncü tura yükseldi.
Oxijen T V Spor Merkezi de sokağa çıkarak Düzceli taraftarlara mikrofon uzattı ve sordu. Tribünlerde kimleri görmek istersiniz? Özellikle Düzce Spor'a ev sahipliği yaptığı maçlarda ve deplasmana gittiği illerde tribün desteğini esirgemeyen taraftarlar Düzce protokolüne seslenerek lütfen maçlara gelin, bizi sahipsiz bırakmayın, birlikte olursak şampiyon oluruz dediler.
Düzce'mizin tanıtımına katkısı olan bir Düzce Spor'umuzun yanında mülki amirlerimiz, sayın valimiz, milletvekillerimiz, bunları sürekli görmek isteriz çünkü takıma moral destek olur. Bunun yanında da hem Düzce ilimizi temsilen onların orada olması görüntü bakımından tüm topluma bir ahenk katacağı için ya desteklerini bekliyoruz.
Vali, belediye başkanı, birim müdürleri, hepsini görmek isteriz. Evet, milletvekillerim zaten ikisinde de tanışıyoruz. Bayanla tabii görüşmüyoruz. Onlar da gider maçlara.
Siyasileri başta görmek isteriz. Düzce'yi temsil eden siyasileri temsil görmek isteriz. Tabii ki Düzce'ye destek çıkan iş adamlarını görmek isteriz. Yani protokolde yeri yoksa bile adam destek veriyorsa yine ona bir koltuk ayarlamaları gerekiyor. Ben onu düşünüyorum. Onun belirlenip en önemli valimizi tabii en başta valimiz, belediye başkanı, e, sanayi ticaret başkanı.
Sayın Valimiz.
Bununla birlikte sivil toplum kuruluşları gelmesinde fayda var.
Ya önce Düzce'nin ileri gelenlerini görmek isteriz. Belediye başkanımız olsun, valimiz olsun, milletvekillerimiz olsun. Önce siyasi kanal, ondan sonra da ilin önde gelen iş adamlarını falan görmek isteriz hocam.
Protokol tribünde bütün e, mülki amirleri görmek isterim. Bütün e, odalar başkanlarını görmek isterim. Yani Düzce ile ilgili bütün bürokratları görmek isterim ama gördüğüm kadarıyla valimiz dahil hiç kimseyi görmüyorum ben. Ne belediye başkanımız, ne valimiz, ne yani bürokratların hiçbiri yok. Seçim zamanı geldi miydi inerler sahalara, şov yaparlar ama şimdi maalesef. Bu siyaset, spor farklı bir şey. E, spor ne diyor Kemal Atatürk? Sporcunun zeki ve çevik olmasını severim diyor. Ya bu demek ki siyasetle alakası olmayan bir şey yani.
Ve bültenimizin sonunda her akşam olduğu gibi hava durumu var. Devlet Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü'nden alınan tahminlere göre bölgemizde ve bazı illerimizde beklenen hava sıcaklıkları şöyle olacak. Bolu on sekiz derece, Düzce yirmi derece, Kocaeli yirmi bir derece, Sakarya yirmi bir derece ve Zonguldak on dokuz derece olacak.
Evet, bültenimizin sonunda hemen küçük bir hatırlatma yapalım. Erol Tayhan ve Nevzat Cingirt'in birlikte hazırlayıp sunacakları Düzce Kulis programını bültenimizin sonrasında saatler yirmi biri gösterdiğinde izleyebilirsiniz. Programın bu akşamki canlı yayın konukları ise Beyköy Belediye Başkanı Osman Kılıç ve Boğaziçi Belediye Başkanı İbrahim Ercan olacaklar. Düzce Kulis saat yirmi bir itibariyle canlı yayında Oxijen T V ekranlarında diyelim ve ana haber bültenimizi bizler burada noktalayalım. Ancak sizler daha fazla haber ve son dakika gelişmelerini her zaman olduğu gibi oksijen nokta T V ve sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Yarın akşam yeniden birlikte olmak dileğiyle şimdilik hoşçakalın.